Size söz veriyorum. Çepnidere'yi buraya taşlar getiriyorlar, döşüyorlar, yılmışlar seçim geliyor diye. Hepsini sökeceğim.
Yalan!
Çepnidere'yi baştan yaratacağım. İnşallah organize sanayi bölgesi şurada. İnşallah topraklarınız alındı ama size söz veriyorum. üç dört yıl içerisinde yedi sekiz bin kişinin çalışacağı hale getireceğim. Ve inşallah Çepnidere'nde işsiz kimse kalmayacak. Sizin Turgutlu'ya rahat gidip gelmeniz için bir projem var. Sabah yedi akşam on arası her saat Turgutlu'ya bir liraya gidip geleceksiniz. Bir liraya. Kadınımız, gencimiz, Turgutlu'da çalışan insanımız rahat gidip gelecek. Ve bunu yaparken bu hizmeti yürüten esnafımızı da sistemin içine alacağız. İstediğiniz saat Turgutlu'ya, istediğiniz şekilde gidip geleceksiniz.